Herkese merhaba, ben Şenol. Terratech'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yayında bir araç yaptık. Ona ben çok az değişiklik ekledim herhalde galiba. Emin değilim. Genellikle aracımız buydu tabi. Yani onu denedik, bunu denedik falan derken olabilen şimdilik bu. Çünkü kafaya koydum. Dev gibi bir araç yapasım var ama kesinlikle işlevsiz bir yerlere gidip gelirken tabi oraları kesiyorum, siz oraları pek gördüğünüz yok da bunda bile sıkıntı oluyor. Biraz daha böyle kompakt araç. Bir tane de belki diyorum arkama dev gibi bir araç yaparım. O beni takip eder. Şu anda mesela bunu da takip ettiririm bana istesem ikinci bir aracım olursa. Seni takip edebiliyor, seni savunabiliyor. Daha da önemlisi savaş esnasında tık, savaş aracına geçiyorsun. Malzeme topladığında tık malzeme toplama aracına geçiyorsun. Malzeme toplama aracı ya işte aslında 3 tane yapasım var. <laughs> Bir tane base olacak şekilde ama yanımda dolaştıracağım. Ona geçeceğim. Yere kilitleyeceğim. Base olacak. Sonra maden toplama aracına geçeceğim. Madeni toplayacağım, toplayacağım. O base aracına yerleştireceğim. Ama savaş aracı base... Yok, base aracı kendini savunması lazım. Savaş aracı maden aracını takip edecek esnada savaş aracına geçeceğim. Maden aracını da koruyabileceğim. O base aracı dev gibi olacak. Olur mu bilmiyorum. Bir yerlere giderken de eziyet olur 3 tane araç ya. Ha geldi ha gelecek falan. Uf. Ha, bu arada şu tank tekerleklere falan geldi. Baya baya yardım. Gece uyku yine tutmadı. Şu an sabahın 9'u hesabını yapıp yardırıyorum yani, Allah ne verdiyse. Baya bir parça. Bir dakika hepsini göster. Baya bir parça buldum. Büyük lastiklerden mesela şundan 6 tane oldu. Şundan hala çıkmadı. Gördüm de patladı yani. Maalesef. Bu akıllı galiba kimse vermedi. Crafty Mike diye bir tane eleman var. Asıl ana hikaye oymuş gibi düşün. Ana hikaye değil ama Crafty Mike'ı takip edeceksin abi. Ben nerelere geldim? Crafty Mike daha bana yeni şey gösteriyor. Çünkü yapmadım görevini. Geri geldim bu arada. Görevleri falan hallediyorum. Şu kadar görev kaldı. Crafty Mike'ı takip et abi. Görev... Ha bu arada gelen araçlara bakın. <laughs> İkisi aynı anda gelmesin ama ya. Üçü aynı anda gelmesin. Yok, üçüncüsü gelebilir. Bunlar biraz büyüdü gördüğünüz üzere. Birbirlerine mi saldırıyorlar? Dur aracımı biraz daha yakından gösteririm şimdi. Ve bu arada şu araç yeter bu araç yeter diye bir şey de yok babacım. Yani teknik olarak yeter tabi de. Şunların 4-5 katı boyutunda bir şeyler geldi. Her tarafı matkap, her tarafı savunma falan. Ya pek bana sorun çıkartabilecek pozisyonda değildi belki ama yine de can sıkacak durumdaydı. Şöyle gel. Bak sağ lastiğin altına koydum. Sağ lastiği en yüksek tepeye yanaştırıyorum, çakıyorum diye kalkıyor. Artık kendimce bir sistem kurdum yani. Bu altındakileri çekemeyeceksin ki sen ya.
Yanlışlıkla şeyi almak istemiyorum. Kendi parçalarımı almak istemiyorum. Tamam, herhalde bunları... Tamam değilmiş. <laughs> Dikkat etmedim. Bak şimdi. Şöyle gel. Sağ lastik. En yukarı yamaca geliyor. Gelmiyor. Heh, geliyor. Su yüzeyinden en yükseğe sağ lastiğimi getiriyorum. Rahatlıkla çakabiliyorum. Onu da çözdüm yani bir nevi kendimce. Yalnız büyük lastiklerden bayağı oldu. Büyük ihtimalle şu lastiklerle ben o base mantığına girerim gibi geliyor. Onun dışında Crafty Mike görevleri. Ha, bu arada levellerimi söyleyeyim. End on the GYO yazıyor mu burada? Yazmıyor. GYO galiba. 4 level, öbürü 3 level. Ki 3'ü bitirmek üzereyim bu arada. Bayağı oldu. Diğeri sadece 1 levelde daha. Onun çok görevini... Çünkü geri gittim. Geri görevleri yapınca öbürünü 4 level atlattım. Şeye pek kasma şansım olmadı. Hop şunları al. Ey. <laughs> Aracım bayağı şey hararetli. Crafty Business. Find Crafty Mike. Buyur abi. Görüyor musunuz? Crafty Business. Bunu yapıyoruz baba. Hadi bunu da alayım. Bird and Prey 500 metredeymiş. Titan Harvest. Bu zaten olsun her türlü. Metre yazmayanlar daha çok Mine Titanite Ore. Tamam, saygılar. Maden toplama. Metre yazmıyorsa. Şu Investigate the area var. Ama asıl bunu yapacağız. Neredesin? Orada mısın? Tamam. Hadi gidelim. Bir tane maden almasan da olur. Sıkıntı yok. Bu arada geride böyle bir iki yerimiz vardı. Onları toparladım. Hala yer var. Onlara yer var derken bir tanesi zaten küçük bir tane tek araç. Yani acemiliğimde bıraktım. Ama muhtemelen hepsini toparlar temizlerim ben ya. Üşendim oralara gitmeye. Görev yapmak daha mantıklı geldi bana. Neyse şu Crafty Mike'a doğru ben yürüyeyim. İlk başta bir yanlışa gidiyordum. Sağdan fark edenler hallettim. Çok kısa zamanda çözdüm. Çok çok kısa zamanda. Crafty Mike. What's up? Come and visit old Crafty. Eyvallah babacım. Crafty'ye dokunanı çizerim. Neredesin? Ve bayağı da taşak geçiyor. <laughs> Diyor ki vendor'a satmak şöyle kötü böyle kötü falan. Filter to the base for me. Ha, filtre muhabbeti. Aslında şu toplama olayında da filtre bulursam fena olmaz ha. Ya ne yapıyor bu? Uzaktan top mu sıkıyor anlamadım. Arada böyle çakallar geliyor. Tamam tamam geldim baba. Bu işte oyunu öğreten sana eleman. Bak görüyor musun? Şunu tak bunu tak falan. Ki buralara çok önceden gelmiş olmam gerekiyordu galiba. Crafty. Nereye takıyorum abi bunu? Şuraya. Ha, filtre. Aa, şu muhabbet, ben bunu görmüştüm ya.
Ne yapıyorum abi? Right click. Some junk passed into the vial, other ignore. Tamam. Try out yourself. Kido. Tamam, deneyeyim. Kido deyip de duruyor bana göt. De odunu ben almayacaktım ki. Şimdi ne diyorsun? Filter everything. Filter group. Oha. İçinden sadece bir tanesini de alabiliyorsun. Ve bu arada parçalar. Neyi? Bir dakika, şuradan ne diyorsun? Filter unrefined junk. Filter refined junk. Filter fuel junk only. Filter component. Hadi buyur. Tahmin ediyorum odunu filtreleyeceğim. Bunu da buraya mı takacağım? Tahmin ediyorum. Odunu da şöyle bir yere koyacağım herhalde. Her yerim odun zaten arkadaş. Arkam odun dolu. Ne oluyor? Neyi filtreleyeceğim? Ne getiriyorsun? Bir şey mi yapıyorum onunla? Bu ne? Neymiş o? Çapalanmış fırın. <laughs> Uzun soğuk gecelerde bile çalışır. Ha, odun. İyi, odunu yakacağız. Sen kendin alıyor musun onu? Yok. Firewood junk back into the conveyor to feed into the generator. Jeneratörü odunla çalıştırıyoruz ha? E doğru, solar nereye kadar abi? Solar solar. Başka güç kaynağı da olması lazım yani. Bu yoldayken odunu buraya atıyor. Bu arkadaş da güç üretiyor. Üstünde de yeşil bir şey. Aha, kalkan çalıştı. Ne kadar şarj ediyorsun? Hadi canım, bir tane oduna. Taşak geçiyorsun. Biz boş mu solarla uğraşıyoruz lan? Watch the filter go to the work on the accessory resource. Vay anasını. Ha, anladım, tamam. Odunu buraya atıyorsun, gerisini oraya atıyorsun. Kapış. Ya 10 numara sistem yaparsın lan böyle. Paletler biraz yavaş benim zevkime göre. Yani de iyi maşallah. Evet, ufak bir... Aha, sadece şey kullanmıyormuş. Firewood junk kullanmıyormuş. Diğer fuel'ları da kullanıyor diyor. Fuel'ları, sistemlere bakmak lazım. Right click and hold over the filter to open the filter menu. Şuna bas. Fuel'lara bas. Tamam. Neler peki fuel'lar? Onları da bana bir göstersene. Nereden bakayım? Oha! Ha yok, hepsi değil. Aa, bu ağaçtan çıkıyor zaten. Jeli. O zaman şu da şey.
Nereye gitti lan o? Ben mi çektim? Galiba ben çektim, emin değilim. Jeli bende mi? <laughs> Don't worry, I'll be back. Tamam, görüşürüz abi. Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Elleri dert görmesin. La yok, şaka şaka. O değil, o değil. Hoppa. Gel gel. Toparla onu, boş ver şimdi. Tamam, anladık onu. Jeneratör, odun ve jelilerle enerji üretiyor. Ben buraya koyarım. Şuradan bundan gidiyor mu ondan emin değilim de gidiyor galiba ya. Ondan koysam filtre. Bana büyük sistem lazım. Çok güzel şeyler geliyor aklıma da büyük sistem lazım abi. Ha bu arada üçüncüyü yaptık. Değil mi? Galiba. Emin değilim. Orada görev var. Farkındayım. Oraya gideceğim de crafting jelly şey. Abi burada da var mı? Craft Business 4. Çok şey kaçırdım. Çok şey kaçırdım. İçim acıyor. Craft Business. Aha, düşmüş teknolojiye yaklaş diyor. Bir dakika. Craft'a gidecektim de ilk bu işaretliydi. Şunu halledeyim öyle gideyim dedim. Uçağımı göstereceksin lan. Well, it crash landed over alright. Aha, ne oluyor? Ay. Parçalandı. Siyah bu. Yeni teknoloji olabilir. SSR'de gördüm çünkü siyah teknoloji. Evet, siyah teknoloji var. Bunun olayı ne? Çok mu vuruyorsunuz? Patır kütür parçalamayın lan beni. Çok vurmasını bilmem ama kesinlikle arkadaşlar ölmüyorlar. Şu ana kadar normalde parçalardım ben. Hayır hayır, arkama girme, arkama girme, arkama girme, arkama girme. Dönebiliyorum, dönebiliyorum, sıkıntı yok. Sinek şimdi hiç zamanı değil kardeşim. Benim uzaklaşmam lazım bir tık. Boom. Hawkeye lisans geliştirme. <laughs> Evet, bunu gördüm. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzımın içine at. Hawkeye. Bundan bahsediyordum galiba. Galiba. Bu arkadaşlardan yapacağız biz asıl savaş aracımızı. Şimdi muhtemelen savaş aracını bundan yapacağım. Maden aracını sarıdan yapacağım. Base'i de sarıdan yaparım herhalde ya. Kaç tane daha base şeyi var emin de değilim ama. Bakarız ona ya. Geldim Crafty abi. Yolda da abi hover da yapabiliyorsun bunlarla. Jetson ince eriticiler galiba altına koyuyorsun, hover yapıyorsun. Base için hiç fena fikir değil. Ve aklıma şey de geldi. Yeterli parça yanımda olursa base'i sürekli olarak arkamda taşımama gerek yok.
Diğer aracı da yanımda taşımama gerek yok. Bazı durumlarda çıkartacağım çıt çıt. Bazı durumlarda tekrar şettireceğim. Bunun sonuçta kaydı var, zavazingosu var. Buyur abi. Ne lazımdı? Ne yapıyordum? Ne istiyorsun benden? Find Olit Sim. Ne Q? Yeniyor mu? Olit Sim? Ne bu? Olit <laughs> yanındaki değil mi? Ne işe yarıyor abi bu? Tamam. Your rumor were here. All we need now is harvest those precious miner. He tamam. Tamam olur. Şey muhabbeti. Maden bana yorumlarda söylediler işte de söylemelerine gerek yoktu. Crafty Mike'ı takip et diyeceksin abi. Budur. Şu. Crafty Mike'ı takip et diyorsun. Maden aracı. Bahsetmiştim galiba bundan. Otomatik kazıcı. Yavaş yapıyor ama otominer. Ve hani bu yavaş yapıyor diyelim. Bu arada bu tükürüyor. Belli alandan malzemeleri toparlayan otomatik bir de sistem kursam var ya. Ama tabii bilmem kaç tane maden olması lazım orada. Adios. Amigo. Görüşürük. Tek şeyi anam. Şu aha bak fırlattı. Şu yeşil bunu kullanma diye bir şey yok. Yeşil bittiği zaman maden de bitiyor ama. Ne kadar zamanda bir yenileniyor falan pek bir bilgim yok. Ama sonuç olarak Crafty Mike abi yine bize yeni bir şey öğretti. Artı şu iticiler daha yeni gördüm ben bunları. Ağır itici. Bak. Zırt bitti. <laughs> Fakir değilim. O kadar. Depo falan koyuyorsun, çoğaltıyorsun. Tabii ki kendi kendine şarj oluyor işin güzel tarafı. Nasıl oluyor bilmiyorum. Pilden de yediğini görmedim. Kendi kendine şarj oluyor abi. Görüyorsunuz aşağıda pıt pıt pıt. Oldu da bitti maşallah. Nazar da değmez inşallah. Gideyim bakayım bir tane daha Crafty Mike var mı? Oho, şu ana kadar yapmış olmam lazım bunları. Ama yani oyunu böyle tam kavramaya <laughs> başladım artık diyebilirim. Biraz geç oldu sanki ama. Oyun çünkü anladıkça böyle iyice tadı çıkıyor diyelim. Ki biraz da kasmak gerekiyor tabii. Böyle bir geceyi gömünce kendine geldi oyun. Tata Crafty abi ben geldim. Ne yaptın abi? <laughs> Yeni görev için hazırım. Görev adamıyız. Amelelik ruhumuzda var. Her türlü hallederiz abi. Biraz resource lazım. Şu arkamdakiler olur mu? 6 tane rubber gel, 7 tane plumber. Sipariş de veriyor anasını satayım. Jump tam tamam abi. Tamam. Hemen hemen abi. Halledelim abi. Şu sarı cihanı bir halledeyim de abi. Saygılar. Yağdırıyorum tepeden. Güzelce hasarını veriyorum. Ah geri gidiyor bir de. Ay canım benim. Niye gidiyorsun lan? Havai fişekleri sevdim. Tamam. Hop. Çıt. Pek değerli bir şey var mı bilmiyorum da. 6 tane rubber jelly, 7 tane plumbite ore. Tahmin ediyorum yakındadır herhalde. Rubber jelly zaten ağaçtan çıkan mıydı?
Tahmin ediyorum şunlar. Lan isimlerini de öğrenmek lazım. Yok. Titanite Site. Plan. Ha buyur. Şu önümdeki lazeri de zaten biraz daha yere doğru bakanlarından yapmam lazım. Öyle diklemesine yere bakanlar var. Kaç tane dedin abi? Bu yetmez ki baba. Nereye yetiyor? Ağaç istemiyorsun ama sen. Jeli çıkmadı bundan. Jeli, galiba ağaç değil miydi ya? Evet abi ağaçlarda bak jeli. Jeli. Jeli çıktı sanki, gördüm onu. Ha, arada var. Bir tane. Saygılar. Şunları da ayarlama olayı umarım vardır. Alacaksın mı? Buradan jelimeli. Oh. <laughs> Aha tipi kes ya. Oğlum çok acayip tipler var ya. Tamamen random herhalde oluşuyor bunlar. Bakar mısın abi, aracı kes. Maden aracı işte, buyur. Hani buna niye saldırasın bilmiyorum da. Görüyor musunuz? Adamın üstü full tutma yeri dolu. Arası full pil dolu. Her yer şu şeylerden. Her tarafı da matkap. Güzel araç ya. Ben bunu şey ettiremiyor muyum? Seni bize alalım. Alayım mı seni? Eve götüreyim mi? Ya o pillerin hepsi patlayacak ama yani. Şöyle ufaktan pil patladı mı iş bitecek. Şöyle ufak ufak vuruyorum. Eleman aradan çıksın diye de. Tamam. Elimden geldiğince şunları toparlayayım diyorum. Çok yağdırdığım zaman hepsini süpürüyorum abi. Şunlar ne kadar işimize yarar? Yarar abi, her türlü yarar. Tatlı maden aracı. O lastik de galiba maden aracı için özellikle lazım. Tahmin ediyorum. Lastikleri değiştirdim ya. Bunlar daha iyi. O paletler büyük araçlarda falan işe yarar büyük ihtimalle de. Düz alanlarda falan. Onun dışında şurada bir saldırı oluşuyor. Şeyleri hallettim. Plumbite orlar tamam. Jelilerde biraz eksik var. Arada 3 4 tane mi görüyorum? Öyle bir şey. Dur bakayım gelsin bu abi. Ne geliyormuş merak ettim. Leave this area. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Bana ne? Bana ne? Çok acayip abuk sabuk bir şey gelmesin de. Buralarda ilginç şeyler geliyor, onun için özel. O ne lan? Bana mı ateş ediyor? Zaten halihazırda oradakilerden bahsediyorsun. Bu mu? Yakışıklı. Merhaba.
Sen sabit duruyorsun. Ben durmuyorum. Ne kadar bir işe yarıyor emin değilim de lazerim var. Lazerim var. Önündekileri parçalarsam kapışalım. Mal gibi durayım şöyle karşında ateş edeyim. Nasıl fikir? Çok saçma bir fikir sanki. Aha, lisans tamamlandı. Max. Saygılar. Dediğim gibi zaten hani yok. Bitmeye yakındı ya. Şuradan hop çıt. Şuraları toparlayayım. Sarı olanı maksimuma ulaştırdım. Artık sarı görevlerini yapmayayım o zaman ya. Ben mecbur yani görevi geçsem bile şey yapmaya devam edeceğiz illa ki. Adamları öldüreceğim, ne yapayım? Bırakayım mı? Oha, burayı ne parçaladın oğlum sen? Bu abi parçalamış burada. Tek beni kovmuyormuş buradan. Hocam öl be. Neyse, son parçaları da halledeyim de. Şu abinin görevlerini yapalım. Aa, bayağı uçan araçtı galiba buradaki ha. Türbün pervanesi var hep. Olduğu kadarıyla alıyor galiba. Bakıyorum. Evet abi, buraya bize 2, 4, 6 tane plum bite var burada. Yedincisi var burada, görebiliyorum. I am looking for. Tamam. 2, 4, 6 aldın abi. Şunu da alsana. Ha, tamam, 7. Sonuç olarak 2 tane daha rubber gerekiyor. Arkadaş ne çirkin şeysin sen ya. Tipi kes. Full maden. Bak ilginç maden mesela. Adam hiçbir şey yapamıyor. Yani yanıma gelmediği sürece. Yanıma <laughs> geleceksin mi? Yanıma mı geleceksin sen? Sen yanıma mı geleceksin? Çizerim seni arkadan doğru ama. Neyse, buna biraz zarar verebilirim. Çok acayip araçlar var ya. Şeye de girerim ben zaten. Büyük ihtimalle atölyeden baktım mı çok acayip şeyler var. Abi bazı büyük şeyler var, gözünü seveyim benim. Kasar yani o. O yalan o iş. Böyle fantastik olaylar var. Yani video çekiyoruz burada. Olmaz yani o. İlla ki kasar. Büyük ihtimalle. Ufak ufak araçları gördükçe böyle değişik değişik file yapasım geliyor ya. Oğlum orada bir yerde onu alır. Alamıyorum mu? Ha bu arada bakın arkamdaki sarıların da toplama zavazingosu varmış. O da ilginçtir. Şu. Bir de şu. Attach to refinery. Olur abi. Şunu. Nereye attach diyorum ben bunu? Ortaya. Döndüreyim mi? Buyur abi. Bu ne? Wheel. For me, would you make a GSO 4 wheel?
Bu mu? 2 tane rubber gel, 3 tane. Tamam abi, olur. Nasıl işliyor yani? Refinery'nin mantığı ne? İzliyoruz. Tamam. Did you notice? Those resources skip past the refinery. Allah Allah. The refinery must know that this fabricator recipe uses raw material. Advanced fabricator recipe now. Tamam. Saygılar. Bu biliyormuş bunun raw material kullandığını, onun için çekmiyormuş içine. Akıllı yani. Korumalı zavazingosu. Üret. Ha, bunun içinde bloğa çevrilmesi gerekiyor ama bu sefer bloğa çevirecek. Bayağı akıllılar yani hepsi. 10 numara <laughs> kafaları çalışan teknolojiler bunlar. Güzel. Sadece bir tanesinin dönüştürülmesi gerekiyor. Oğlum. O zaman siz nereye gidiyorsunuz? Ha, tam bir loop yaptın. Tekrar oluşturacak oradan. Ha, normalde yetişemedi mi tek başına? Birkaç tane koyarsın. Çıtır çıtır çalışır herhalde. Yani atıyorum 4 tane 5 tane refinery koydun. Arkada fabrikatöre lazım malzemeleri onlar üretir. Olmaz mı? Because the recipe needed refinery junk. Tamam. Thanks kiddo. <laughs> Görüşürüz. Hocam görüşürüz ya. Kendine iyi bak. Your work hard to make those blocks. Tamam. So you can keep... Lan ne yapacağım? Yalnız şu arkamdaki pizandan çekiyor. Öyle de bir şey var yani. Normalde şuradan galiba diğeri buradan çekmiyordu. Yanlış olmasın. Emin de değilim de. Bu abi bayağı uzaktan çekebiliyor. Ne yapıyoruz? Şöyle. Hoppa. Güzel mantık. Vallahi beğendim ben bu işi. İki bölüm arasında ben craftlardan ilerleyebildiğim kadar ilerleyeyim değil mi? Yani mantık bu sonuç olarak. Full bunlara devam edeceksin abi. Bunlarla işi öğreniyorsun. Merhaba. Büyük ihtimalle boş vaktim olursa ben araç dizaynlarına da girerim. Şu dizayn benim gayet hoşuma gitti abi. 3 sağda 3 solda lastik. Malzeme toplama şeyi bu kadarına gerek bile yok aslında. Bayağı boş yani bu. Full silah yapabilirim ben bunu. Ki tamamen şekil bu arada. Hani şunu şuraya koymak falan tamamen saçmalık. Ama ne bileyim hoşuma gitti. Şununla takip... Yani bu patlarsa bu araç patlıyor, öyle söyleyeyim. Normalde oraya koymaman lazım da hoşuma gitti. Artı bir de ışıkları falan var. Gece böyle ışıklar da yanıyor. Şekil. Tamamen <laughs> görsel olay. Durumu da kurtardığıma göre sıkıntı yok ya. Neden olmasın.
Ama mesela şunu biraz ufaltıp bunu biraz daha içeri gömebilirim. Yani iki tane şeyden koyup bunu biraz daha içeri gömersem bence görsel olarak daha güzel gözükür. Hatta şunu tamamen yok edip sadece bunu koysam daha bile mantıklı olabilir. Maden şeylerini atıyorum. Şunu şöyle koyduk. Şunu şöyle koyduk. Neredesin? Şunlardan bir buraya, bir buraya koyduk. Diyelim. Sakin ol, sakin ol. Heyecan yapma. Al. Şunu da içine çektim mi? Şunu çevireyim ama ya. Nasıldı o? Ya oraya tamam. Kalın yerini dışarı veriyoruz. Ne döndün be? Heh. Tamamdır. Bence gayet güzel bir tasarım. Şu topları buradan yok edip şunlardan biraz daha koyabilirim. Şuraya koyduğum zaman ateş etmiyorlar. Ama böyle daha iyi ya. Bu kadar solara da kesinlikle gerek yok. Yani bunlar açılmadan <laughs> çoğunlukla şarjı doldurmuş oluyorum. Onları şuralara bir yere de koyabilirim. Sırf geyik olsun. Benim hoşuma gitti abi bu iş. Çiu. Belki oralara şey koyarım. Daha hızlı gidebilmek için depo gerekiyor ya. Onlardan belki koyarım. Tabii bunun deposu var mı emin değilim. Tehlike ışığı. Hayır. Enerji bölümünde nelerimiz var? Çapalanmış fırın jeneratörü. Jeotermal jeneratör. Saygılar. Pil. Tamir baloncuğu. Ne kadar büyük? <laughs> Oo, doğru, çok mantıklı. Ne diyorsun ya? Blank. <laughs> Blank. Ah. Ya bu dev araçlara bayılıyorum ya. Neyse yine uzadıkça uzadı. Of. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.